Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hel ataka hadithul gaşiye?
Her şeyi kuşatacak olan o korkunç felaketin haberi sana geldi mi?
Vucuhun yevmaizin khâşi'ah.
O gün bir takım yüzler önlerine eğilecek,
Âmiletun nâsibeh.
yorgun ve bitkin düşeceklerdir.
Taslâ nâran hâmiyeh.
Kızgın ateşe girecekler
Tusqâ min aynin âniyeh.
ve kaynamış su pınarından içirileceklerdir.
Leysa lehum ta'amun illâ min darî'. La yusminu ve la yughni min cu'.
Onların ne besleyen ne de açlık gideren dikenli bir bitkiden başka yiyecekleri olmayacaktır.
Vucuhun yevmaizin nâ'imeh. Lisa'yiha râdiyeh.
O gün bir takım yüzler de nimetle mutlu ve yaptıklarından ötürü hoşnut olacaklardır.
Fî cennetin âliyeh. La tesma'u fîhâ lâgiyeh.
Onlar yüce bir cennette bulunacak ve orada hiçbir boş söz işitmeyeceklerdir.
Fîhâ aynun câriyeh.
Orada sürekli akan bir pınar olacaktır.
Fîhâ sururun merfû'ah.
Orada yüksek tahtlar olacaktır.
Ve ekvâbun mevdû'ah.
Sıralanmış kadehler,
Ve nemâriku masfûfeh.
dizilmiş yastıklar
Ve zerâbiyyu mebthûtheh.
ve serilmiş halılar olacaktır.
Efelâ yanzurûne ilel ibili keyfe hulikat.
Onlar devenin nasıl yaratıldığına bakmıyorlar mı?
Ve ile's-semâi keyfe rufi'at.
Göğün nasıl yükseltildiğine,
Ve ilel cibâli keyfe nusibat.
dağların nasıl dikildiğine
Ve ilel ardı keyfe sutihat.
ve yerin nasıl yayıldığına bakmıyorlar mı?
Fezekkir innema ente muzekkir.
Öyleyse öğüt ver. Çünkü sen yalnızca bir öğüt vericisin.
لست عليهم بمسيطر.
Sen onların üzerinde bir zorba değilsin.
إلا من تولى وكفر.
Ancak yüz çevirip inkar edene gelince,
فيعذبه الله فيعذبه الله العذاب الأكبر.
işte öylesini Allah en büyük azapla cezalandırır.
إن إلينا إيابهم.
Hiç kuşkusuz onların dönüşü sadece bizedir.
ثم إن علينا حسابهم.
Sonra onların sorguya çekilmesi de sadece bize aittir.